Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Bebeciğim, harika bir oyun oynamaya hazır mısın? Evet, hazırım abiş. Hadi sor sor. Tamam, soruyorum. Tişörtlerimizi hangi mevsimde giyeriz bebe? Tişörtlerimizi mi? Evet, kısa kollu tişörtlerimizi hangi mevsimde giyeriz? Tişörtler. Tişörtler ince olur. Evet. Hem de rahat olurlar. Evet. Tişörtleri giyersek rahat hareket edebiliriz. Böyle rahatça zıplayabiliriz, koşabiliriz. Evet bebeciğim, hem istediğimiz gibi oyun da oynayabiliriz tişörtlerle. Çünkü içinde çok rahat hissederiz. Evet, ama kışın tişörtle dışarı çıkamayız. Evet, çünkü kışın dışarıda hava çok soğuk olur bebe. Evet, tişörtle dışarı çıkamayız. Tişörtümüzün üzerine kazak giyeriz. Onun üzerine de montumuzu giyeriz. Evet, ama hangi mevsimde sadece tişört giyerek dışarı çıkabiliriz? Tişört giymemiz için havanın sıcak olması lazım. Evet bebe. O zaman... Aa, buldum buldum. Hangi mevsimde? Yaz mevsiminde. Yaşasın. Yaz mevsiminde tişörtle dışarı çıkabiliriz. Çünkü hava çok güzel olur, sıcacık olur. Hiç üşümeyiz. Rahatça oyun oynayabiliriz. Doğru, doğru bebeciğim. <laughs>